Eğer bu ülkenin emekçileri, emeklileri hak arama mücadelesinde alanları doldurmalı diyorsak, siz de bizlerle birlikte bu alanları doldurmalısınız. Alanları inletmeliyiz. Alanlardan sesimizi en gür şekilde çıkarmalıyız. Çünkü bu ses bizim, bu ülke bizim. on yedi milyona yakın emeklinin isterse iktidarları yerle bir edeceği, isterse de iktidarları baştan öreceği bir dönemden geçiyor. Bizleri maaş farklarıyla aramızda uçurumlar yaratanların bu oyunlarını bozmak için tüm emekli dostlarımızı, tüm emekçileri, tüm yoksulları alanımıza bizlerle birlikte olmaya davet ediyoruz. Gün bugündür arkadaşlar. Ses bizim sesimizdir. Çünkü biz varsak hükümet var, biz varsak devlet var, biz varsak bu ülke var. Bu ülkenin esas insanlarının sesini duyuracağız buradan. Bu ülkenin has insanlarının, onurlu insanlarının sesini yükselteceğiz bu alandan değerli dostlar. Sizleri birazdan başlayacak olan basın açıklamamızda bizlerle birlikte olmaya, bu sese kulak vermeye davet ediyoruz değerli dostlar.
Emekliler parası ne oluyor, ne alabiliriz? Ateş pahası, patates yirmi lira. Hiçbir şey alamıyoruz. Hiçbir şeyin yanına varamıyoruz. Çarşıya giderken düşünü düşüne ağlaya ağlaya gidiyor. Ne yapacağımızı bilmiyor, bilmiyor. Bilmiyor. Daha her iki yüz lira veriyor, gidiyorum kaybettim sanıyorum. Ha bu, ha bu davul cüzdanı böyle bakıyorum. İçine davul bir şey yok. Bir pancar yirmi beş lira. Bir makarna yirmi lira olmuş. Satan ne yapsın? Satıcı ne etsin? Satıcı yerinden pahalı alıyor ki oluyor öyle. Benim gibi garibanlar geçinemiyor. Çoluk çocuk maaş alacak diye bekliyoruz. Bu kadar. Bir ayağa kalkalım.
Alkışlıyoruz bacımızı.
Ayağa, ayağa.
O da, o da bizlerden birisi arkadaşlar.
Ayağa kalkalım. Ne yapacaksak yapalım.
Bizler beş bin lira, yedi bin beş yüz lira, yirmi iki bin beş yüz lira, on beş bin lira gibi komik maaş farklarıyla ödüllendirildiğimizi sanıyoruz.
Geçinemiyor.
Oysa ki hiçbir maaş zammı, hiçbir maaş farkı bizlerin hak arama mücadelesinin önünde engel değildir. Bugün yoksulluk sınırı kırk dört bin beş yüz liradır arkadaşlar. Açlık sınırı on dört bin beş yüz lira. Yani on dört bin beş yüz lira maaş alan bir insan açlık sınırının altındadır. on dört binden daha az maaş alan insanlardan bahsediyorum.
Arkadaşlar, canlı yayın yapıyoruz Bulancak Haber olarak. Kameranın bu tarafını boşaltıp şöyle yanlara gelirsek hepinizi de çekme olanağımız var. Lütfen şu kameranın arkasında olmayalım sadece. Ricamız bu.
Evet, sizin de gördüğünüz üzere bir haftada
Değerli arkadaşlar,
Nasıl Mustafa abi, iyi misin?
Bulancağımızın, Giresun'umuzun, plajımızın değerli temsilcileri ve basın mensupları. Alana gösterdiğiniz ilgi bizleri sonsuz mutlu etmiştir. Öncelikle ülkemiz kötü günlerden geçiyor. İnsanlarımız o veya bu şekilde öldürülüyor. Yitirdiğimiz vatan evlatlarımız var. Biz sizleri yitirdiğimiz vatan evlatların manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Dikkat! Anılarda yaşasınlar. Allah rahmet eylesin. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Bu memleket bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir ormancasına ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim. İşte biz bir orman gibi kardeşçesine ve tek bir ağaç gibi özgür ve hür yaşamak istiyoruz. Böyle yaşamak istediğimiz için bu alanlardayız. Çünkü bizleri her seçim döneminden önce bir şekilde kandırıyorlar arkadaşlar.
Kekene bulamıyor.
Ama artık Giresun'da tüm emekçilerin, emeklilerin dayandığı bir sendikamız var.
Tekini mi? Şuralarda olabilir olabilir. Ben de baktım, ben de göremedim. Yani çıkacağım da.
Emekliler Dayanışma Sendikası Giresun temsilciliği iki yüz seksen üç üyeyle Karadeniz'in en büyük sendikal örgütü durumundadır. O veya bu siyasi düşünceye bakmaksızın ben emeğimle geçinmek istiyorum ve zamanında devlete ödediğim primlerin karşılığını maaş olarak almak istiyorum diyen herkes sendikamıza üye olmalıdır. Çünkü siz yoksanız bir eksiyiz, siz varsanız bir fazlayız. Bu nedenle sizleri her türlü emekli olan, her türlü meslek grubundan emekli olanı aramıza davet ediyoruz.
Çığ gibi büyüyor Emekliler Dayanışma Sendikası. Bu nedenle de siz değerli dostlarımızla birlikte olursak daha bir güçlü olacağız. Daha sesimiz gür çıkacak değerli arkadaşlar. Yıllardır bize yoksulluğun kader olduğunu kabullendirmeye çalıştılar. Bizler bunu asla kabul etmiyoruz. Herkes bu ülkenin birinci sınıf evladıdır. Her birimiz ekmeği on liradan, sütü on liradan, yumurtayı beş liradan alıyorsak harcamada eşitiz ama gelirde eşit değiliz. Yok öyle yağma. yüz kırk bin lira maaş alan